Çocuklar. Aa. Aa. Kukuli? Ne yapıyorsun orada? Ne işiniz var sizin burada? Ben sizi her yerde arıyorum. Çocuklar sabahtan beri bunları arıyorum. Neredeler, yeni buldum. Gel bakalım Kukuli, gel. Gel bakalım. Kukulicim, ne yapıyorsun orada canım benim? Ne? Ne diyorsun, anlamıyorum ki ben. Ben maymunca bilmiyorum Kukuli. Ha, bir de anlat bakayım. Ha, oyun oynamaya geldiniz. Ama burası masal odası. Ne işiniz var burada? Oturun bakalım bir. Diğerleri nerede biliyor musun? Üf, ne diyorsun anlamıyorum ki hiçbir şey. Saklandılar diyor herhalde. Masal okumaya falan mı geldiler? Bakın bir tane masalı da burada bırakmışlar. Ah ah, gel bakalım. Şuraya koyalım. Hı. Şöyle bir yere. Ay, nereye koysak bunu? Şöyle yerleştirelim. Bunlar niye böyle dağınık? Bunları da düzeltelim çocuklar. Hep dağıtmışlar diyecektim. Bakın burada kim var? Düt Düt uyumuş. Düt Düt uyanır mısın? Ay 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 ay. Düt Düt ne oldu sana böyle? Şu haline bak. Ben biraz kitap okurken uyuyakalmışım herhalde. He, güzel bir şey de uyuyakalmışsın ama keşke bana haber verip gelseydiniz buraya. Ya ne bileyim, kitap okuyalım dedim. Ben burada kitap okuyordum. Bir anda diğerleri dağıldılar. Tek başıma okurken de uyuyakalmışım. Hmm, anladım. Gel bakalım sen de buraya. Otur bakalım. Tinky ile Minky nerede? Bilmiyorum ki. Bir yerlere gitmiş olmalılar. Kesin saklandı değil mi onlar da? Evet, saklandılar. <laughs> Tamam, o zaman ben bulayım onları. Tinky, Minky. Neredesiniz? Aa, bir şey mi gördüm, yanlış mı gördüm? Şöyle bir daha kayayım. Bir kafa gördüm. Gel bakalım, gel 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 gel. Tinky, seni buldum. Eyvah, yakalandım. Evet, yakalandın. Niye böyle oyunlar oynuyorsunuz Minky, ha? Ya ne bileyim ben ya, <laughs> öyle biraz şaka yapalım dedik. Şey, Düt Düt kitap okumaya gelelim dedi. Biz de geldik, sonra okumak istemedik, gittik. Hmm, ah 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 ah. Geç bakalım sen de buraya gel. Görüyor musun Düt Düt'ün Minky'nin yaptığı yaramazlıkları? Ya okumak istemedik. Kitap okumaz mı Minky? Neyse, Tinky'yi de bulup geliyorum, bekle. Tinky, neredeysen çık artık. Aa, ne güzel bir şeymiş bu. Tinky. Bak. Yakalandın işte Tinky. Gel buraya. Eyvah, yakalandım. <laughs> Hiç de komik değil Tinky. Ya şaka yapmıştık sadece. <laughs> Ya şaka yaptınız ama yani böyle şakalar yapmayın. Ben çok yoruluyorum siz kaybolunca. Özür dilerim. Böyle şaka olmaz hem saklanma diye bir şaka olmaz.
Büyükler çok korkabilir bu şekilde. Özür dileriz. Neyse tamam. Bu seferlik özrünüzü affediyorum ama bir dahakine kesinlikle affetmem. Siz madem buraya masal kitap okumaya geldiniz, ben de size o zaman bir hikaye okuyayım. Hemen getireyim. Bekleyin bakalım burada. Çocuklar güzel bir şey için gelmişler ama habersiz gelmemeleri gerekiyordu. Şimdi buradan bir tane masal seçmem lazım onlara. Ne seçsem acaba? Bakalım neler var. Aa bakın, kırmızı başlıklı kız var. Evet çocuklar, kırmızı başlıklı kızı anlatacağım size, tamam mı? Hadi bakalım başlayalım. Aa ben bunu biliyorum. Evet Düt Düt, sen bunu okumuşsundur kesin. Minky, Tinky, Kukuli siz biliyor musunuz? Hayır ben bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ha, ha dediğine göre bilmiyor o da. Hadi bakalım başlayalım. Kırmızı başlıklı kız. Bakın çok güzel kırmızı başlıklı bir kız. Hadi başlayalım. Bundan yıllar önce kırmızı başlıklı kız adında küçük bir çocuk vardı. Annesinin diktiği kırmızı başlıklı hiç başından çıkartmadığı için ona bu isim verilmişti. Annesi bir gün kırmızı başlıklı kıza ormanda yalnız yaşayan büyük annesini ziyaret etmesini söyledi. Ona yiyecek ve bir şeyler götürmesini istedi. Kırmızı başlıklı kız ormanda yürürken bir kurt ile karşılaştı. Eyvah çocuklar, bir kurtla karşılaşmış. Kırmızı başlıklı kız kurda güvendi ve büyük annesinin gittiğini söyledi. Kurt yapmacık bir sesle ona yardım etmeyi önerdi. Kırmızı başlıklı kız kabul etmesi üzerine kurt hiç düşünmeden daha uzun yol tarif ederek onu kandırmış çocuklar. Böylece kendisi kestirme yoldan giderek büyük annenin evine ondan daha önce varacaktı. Gördünüz mü çocuklar? Aa, hemen uyuya mı kaldınız? Daha masal bitmedi. Tabii sabahtan beri oynadınız oynadınız yoruldunuz değil mi? Neyse başka zaman okurum size masalı. Arkadaşlar siz de evinizde masal okuyun bu şekilde. Masal okuyarak uyuyabilirsiniz. Annenizden destek alabilirsiniz bu konuda. Videomuzu beğenmeyi, video arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.